Bu savaş gemileri Rusya'nın Hazar filosuna ait. üç topçu, sekiz çıkarma gemisi Don Nehri'nden geçerken görüntülendi. İstikametleri Karadeniz, Ukrayna açıklarında tatbikat yapacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki savaş gemisi de Ukrayna'ya destek vermek üzere Karadeniz'e ulaşmak için geri sayımda. İki gemi on beş Nisan'da Boğazlardan geçiş yapacak. Moskova tepkili.
Rusya, Ukrayna sınırına seksen bin askeri ve binlerce zırhlıyı Amerika ve Ukrayna'ya sadece gösteriş olsun diye yığmadı. Birkaç haftadır Rusya dünyanın tepkisini ölçüyor. Putin daha ne kadar süre bekler bilemiyorum. Ama bu işin sonunda doğrudan bir ilhakla daha karşı karşıya kalacağız gibi duruyor. Putin belli bir süredir dünya ile irtibatı kesti. Kapılarını diyaloğa kapamış gibi bir hali var.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le konuşmaya çalışıyor. Ancak Putin'in günlerdir tüm çağrıları yanıtsız bıraktığı açıklandı.
Hem özelde Amerika'nın hem de genelde Batı'nın oldukça zayıf tepki verdiğini düşünüyorum. İki Amerikan savaş gemisi Karadeniz'e çıktı. Ama bu Rusya'nın başlatacağı bir kara savaşını caydırmak için yeterli değil. Putin bu tür hareketlerden bırakın çekinmeyi, kendisini ve halkını daha da cesaretlendiriyor. Putin, Kırım'ı ilhak ettiğinde uyguladığı planların aynısını Donbas bölgesi içinde tıkır tıkır işletiyor.
Rusya'nın Kırım ilhakının devlet başkanı Vladimir Putin tarafından daha önceden planlandığı ortaya çıktı.
Жизнь. Там были поставлены
Eve Dönüş adı verilen belgeselde Putin, Ukrayna'da yaşanan kriz esnasında Kırım'ı ilhak kararı aldıklarını söyledi.
из Донецка.
Rus lider gizli servise bu yönde bir direktif verdiğini kaydetti.
Это было ночь двадцать второго на двадцать третье. Мы закончили около семи часов утра. И расставаясь, я всем моим коллегам сказал,
Toplantıyı sabah yediye doğru bitirdik. Ve meslektaşlarıma Kırım'ın Rusya'ya yeniden bağlanması konusunda çalışmamız gerektiğini söyledim.
вынужден работать Крыма в состав России.
Dört gün sonra komando kıyafeti giyen kimliği belirsiz kişiler Kırım parlamentosunu ve devlet binalarını işgal etti. Takip eden günlerde bu silahlı kişiler Kırım'ın stratejik noktalarında görünmeye başladı. Moskova ise gelişmelerle ilgisi olmadığını duyurdu. on altı Mart'ta düzenlenen referandumda ise yarımadadaki Rus çoğunluk Ukrayna'dan ayrılma kararı aldı.
Ve takvimler yirmi bir Mart iki bin on dört tarihini gösterdiğinde Vladimir Putin, Kırım'ın Rusya'ya katılım anlaşmasını imzaladı.
Kırım'da çoğunluğu oluşturan Tatar Türk nüfusu sürgünlerle dağıtılırken yerine Rus nüfus yerleştirilmişti. Aynı şey Donbas için de yapıldı. Rusya, bütün sosyolojik etmenleri kendisine göre ayarladıktan sonra Kırım'a girdi. Ardından Rus nüfusu harekete geçirerek bir ay içinde referandum yaptırdı ve Kırım'ı ilhak etti. iki bin on dört yılında dönemin A B D Başkanı Barack Obama, kimi Rus yetkililere yaptırım kararı açıkladı. Rusya'nın G sekiz üyeliği askıya alındı. B M yasa dışı dedi. Hiçbir ülke referandumu tanımadı. Ama bunlar bir sonuç yaratmadı. Putin Kırım'a çökmüştü bir kere. Putin Donbas'ı ele geçirmek uğruna iki bin on dört yılındakine benzer bir yaptırım dalgasını rahatlıkla göze alır. Emin olun zaten alıyor da. Hepsi Putin'in planları dahilinde. Şu an dünyayı Donbas'ın ilhakına resmen hazırlıyor. A B D Putin'e karşı durmaya çalışıyor. Avrupa Birliği ise çok cılız ses çıkartıyor. Eğer herhangi bir Rus saldırganlığına karşı çok daha sert yaptırımlar sahnelenecekse bunun önceden ortaya konulması gerekir. Aksi takdirde Rusya, Kırım'dakine benzer bir tepkinin verileceğini düşünecektir. Rusya için stratejik değere sahip Donbas, birkaç yıl sürecek fakat sonra gevşeyecek bir yaptırım paketine değer. Putin bunu çoktan göze almış durumda. Tüm dünya Putin'in neye hazırlandığını görmüyor olamaz. Emin olun çok kirli planlar dönüyor. Putin'in Donbas'ı ilhak etmesinden A B D bir şey kazanır mı? Evet, maalesef kazanır. Rusya'nın saldırganlığı ve Rus hakimiyetinin iyice genişlemesi ve Rus tehdidinin Avrupa'ya iyice dayanması nedeniyle Avrupa Rusya korkusuyla A B D'nin kucağına iyice düşer. A B D Avrupa kontrolünü daha çok eline alır. A B D bunu zarardan doğan kar olarak görür. Rusya'nın Donbas'ı ilhak etmesini gene de istemez. Karadeniz'e gemi göndermenin veya muğlak biçimde bedelini öder demenin Rusya kanadında hiçbir anlamı yok. Gemi gönderseniz ne olacak? Nükleer bir savaş mı başlatacaksınız? O gemilerden Rusya ile savaşacak on binlerce milis gücü, silah ve mühimmat mı indireceksiniz?
Bunların hiçbiri gerçekçi uyarılar değil. Amerika, Ukrayna işini gerçekten ciddiye alıyorsa şu an için yapılacak tek şey kapsamlı ve ayrıntılı bir yaptırım paketi açıklamak, hem de çatışmalar başlamadan. Ama batılı ülkelerde bu iradeyi görüyor musun diye sorarsanız açıkça hayır görmüyorum diyebilirim. O yüzden durum ciddi. Ukrayna'da bir Rus oldu bittisiyle karşılaşmamız an meselesi. Bu kriz Karadeniz'e kıyısı olan tüm ülkeler gibi başta Türkiye'yi ilgilendiriyor. Rusya ile belki yeni bir mücadele alanı doğabilir. Dikkatli olmak lazım ama endişeye de kapılmak doğru olmaz. Zira Suriye bizim yumuşak karnımızdı ama Ukrayna Rusya'nın yumuşak karnıdır. Recep Tayyip Erdoğan her ne planlıyorsa bu gerçeğin üzerinden hareket ettiğine eminim. Putin nasıl bir Esed'le savaşırken Esed'le görüşüyorsa, dikkat edin, Recep Tayyip Erdoğan da aynısını yapıyor. Önce Putin'in araması üzerine Putin'le telefonda görüşüyor. Ardından Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'yi külliyede birebir ağırlıyor. Burada gerçekten kaygılanan ve çözüm üretmeye çalışan bir Rusya-Ukrayna savaşının adil olmayacağını ve buradan Rusya'nın Kırım senaryosunun aynısıyla karşılaşacağının farkında olan bir Erdoğan var. Bu hem haksız hem adaletsiz savaş olasılığını ortadan kaldırmak için sadece Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çaba gösteriyor. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.